Kombide en dikkat edilmesi gereken unsur cihazın yanma odası.
Havaların soğumasıyla birlikte kombi kullanımı da arttı. Kış boyunca çalışacak kombilerin bakımı ise bu mevsimde büyük önem arz ediyor. Uzmanlar kombi ve petek bakımlarının ihmal edilmemesi gerektiğine dikkat çekiyor. Kombi bakımının hem yakıt tasarrufu hem de cihazda bulunan yedek parçalar için önem taşıdığını belirten kombi bakım uzmanı Osman Yaman, bakım masrafından kaçarken daha büyük masraflarla karşılaşılabileceğini söyledi.
Görmüş olduğunuz cihazda da dediğim gibi uzun süredir bakım yapılmadığı için belirli problemler oluşmuş ve cihazın içerisindeki ana eşanjörün, ana eşanjörde dediğimiz zamanda da bayağı yüksek maliyetli bir parça ve uzun süredir düzenli bir şekilde bakım yapılmış olsaydı ana eşanjörü hiçbir şekilde zarar görmeyecekti. Yani 1500 TL'ye yapılan bir işlem şu anda nereden baksanız eşanjörün de sürekli aralarının açılmasından dolayı ve kireçlenmesinden dolayı ve zarar görmüş. Ve şimdi nereden baksanız hani 12-13 bin lira gibi masraf çıkartılıyor.
Osman Yaman ayrıca bakım yapılmamış bir kombide yüksek derecede verim kaybı olduğuna da dikkat çekti.
%20 ile %35-40'a dayanaraktan verim kayıpları oluyor. Yapılmadığı takdirde dediğim gibi ısı verimi düşüyor. Peteklerin alt kısımlarında soğukluk meydana geliyor ve cihaz içerisindeki parçaların kısa sürede arızalanmasına sebep olabiliyor.
Petek ısınmama sorununa da değinen Yaman, vatandaşlara bu konuda mutlaka bir uzmandan yardım almaları tavsiyesinde bulundu.
Bir uzmandan yardım almaları gerekiyor. Evet, peteklerin bir kısmının üst tarafından bir kısmının ısınıp ısınmaması genellikle petek içerisindeki havadan dolayı kaynaklanıyor. Hava olmasından dolayı kaynaklanıyor. Müşterilerimiz bunu kendisi peteklerin havasını alabilir. Ama alt taraflarında ısınma zayıflığı olduğu zaman petek içerisindeki oluşan tortu, kurum vesaire gibi pislikler peteğin dip tarafına çöküyor ve ısınmayı alttan zayıflatıyor. Müşterilerimiz bunun için ne yapabilir? Dediğim gibi banyodan otomatik boşaltma muslukları oluyor normal vanalı. Oradan sularını boşaltıp deneyebilirler. Ha baktılar ki olmuyor, bir uzmandan, bir kombi petek temizliği yapan bir firmadan yardım almaları gerekiyor.
Her yıl bakımların periyodik olarak yapılmasında fayda olduğunu belirten Konya Sıhhi Tesisat ve Kaloriferciler Odası Başkanı Mehmet Ünlügül ise bakımın faturalara da olumlu yönde yansıdığını ifade etti.
Her yıl bunu periyodik olarak temizlenirse %30 gibi avantaj sağlayacak. Ama bunu temizlemedikleri takdirde sürekli eşanjöre yük bindiği için, pompaya yük bindiği için sürekli faturalarında bir yükselme meydana gelecek. Dediğimiz gibi her yıl bunu güzel periyodik olarak bir bakım yapılırsa %30 gibi bir avantaj sağlayacak.